Şöyle şeyi de kolları da sıvayalım diyorum. O zaman Aşçı Yama, Alperen ve Gizem eşliğinde Aşçı Vahap işlemlere başlayacak şimdi.
Pizza şefimiz var.
Anlaştık mı? Hazır mıyız?
Hazırız.
Ben size çok
Tamam, şimdi çevirebiliriz. Kapağı açıyoruz.
10-16 Mayıs Engelliler Haftası'ndayız. Mersin Büyükşehir Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nden yararlanan özel gereksinimli çocuklar için Çocuk Hakları Parkı'nda bir pizza atölyesi etkinliği düzenledi. Etkinlikte Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer de özel gereksinimli çocuklarla bir araya geldi.
İnce hamur yapalım. Sen çok güzel yaptın ya Alperen.
Teşekkür ederim.
Harikasın.
Elinize sağlık başkanım. Güzel oluyor.
Değil mi?
Evet, tam tavamıza göre açtık.
Maksat. Başkan.
Şeflerim, şunu şöyle alın. Şunu şöyle alın. Gizemciğim.
Neden? Ya çok güzel oldu gibi.
Evet, evet, evet.
Oldu mu?
Alperen, sen de şey koy, tabana koy bakalım yavaşça.
Daire şeklinde çiziyoruz başkanım. Hepsini boşalt.
Şöyle.
Gizem'e bir tane yapılmış hamur versin.
Alperen bunu beraber yiyelim biz.
Olur başkanım.
Çok güzel oldu. Görüntüsü. İyi de pişirmemiz lazım. Şöyle bırakalım. Bol peynirli mi istiyorsun, kaşarlı? Hı? Çok güzel. Çok güzel. Çok çok güzel. Tut elimden beraberce. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Evet.
Dayanışma iyiymiş demek. Her alanda olduğu gibi yemek yaparken de dayanışma gayet güzel. Pizzacılar kraliçesi Gizem. Alperen'in pizzasına sosu beraberce koyalım. Gel şöyle beraber tut. Heh, öyle yavaş. Şöyle.
Beraber atalım. Harika. Çok güzel.
Atabilir başkanım bence.
Çok çok güzel. Tut elimden beraberce. Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Evet, öyle.
Dayanışma iyiymiş demek. Her alanda olduğu gibi yemek yaparken de dayanışma gayet güzelmiş. Tut elimden Alperen.
Kenarlar.
Harikasın. Çok güzel değil mi?
Evet, çok güzel oldu başkanım.
Keyifli bir iş.
Çok iyi.
Sahilde pizza yapmak. Akdeniz'in kıyılarında. Harika vallahi. Çok güzel. Hamuru çok iyi açmışsın. Şöyle alalım. Evet. Pizzacılar kralı geldi. Pizzacılar kraliçesi Gizem. Şey yolunda mı? Harika. Ne kadar güzel. Çok güzel görünüyor. Her şey yolunda mı? Harika. Merhabalar. Sen bitirmişsin bile. Sen yapmışsın. Çok güzel. Değil mi? Sen sıktın mı?
Altın su böyle pam çevir çevir.
Şöyle mi?
Evet.
Harika. Değil mi?
Evet.
Oldu mu?
Oldu.
Harika. Hadi gel sen devam et.
Şöyle oldu hocam.
Bir daha deneyelim.
İyice sıkmadı.
İyice sıkıyorum. Heh, şimdi oldu.
Nasıl değil?
Bitti.
Sonra
Evet. Çok lezzetli olacak emin. Çok çok lezzetli olacak. Salam devam mı? Hepsini mi?
Sosis hepsini kullanabilirsiniz.
Çok bol malzemeli olsun diyorsunuz. Şöyle daha biraz salam koyalım. Pizzanın güzeli Mersin'de. Lezizi. Harika.
Bozmayalım, bir tane de sadece çocuklarla alalım.
Başkanım küreği alabilirsiniz başkanım.
Tamam. Ver sana.
Onu da küreğin üstüne koyun başkanım. Tamam.
Evet.
Sen de ver.
Evet, gel.
Şimdi bunları tamam.
Elinizi yakmayın başkanım. İtekleyin birazcık.
Fırına sürüyoruz.
Bir tane daha.
Bir tane daha alalım. Aşağı içinde 4 tane gerekiyor.
Evet.
Yaptığın için sizi çok seviyorum başkanım. Size iyi varsa sizin canım başkanımsınız.
Çok teşekkür ederim. Beklenen an geldi.
Başkanım şöyle tutabilirsiniz.
Şöyle.
Evet.
Evet. Şöyle gelin bakalım. Gel Gizem, sen de gel. Sen de gel.
Evet.
Gizem Yanaş. Esra hocam, Gizem Yanaş.
Harika.
Tamam.
Alkış yok mu? Şu bir.
Tamam.
O çok malzeme koymuş. Şu iki. Şöyle pardon.
Çocuğun başım döndü.
Şu üç. Burada hazır dilimi. Alperen. Hadi bakalım. Bir tadına bak bakalım. Nasıl? Güzel. Harika. Alkış. Nerede güzel. Hadi buyurun, afiyet olsun. Hep beraber yiyoruz o zaman. Afiyet olsun.
Hadi bakalım, yemeyen var mı çocuklar?
Bugün Kültür Park'ta, Akdeniz'in kıyısında özel çocuklarımızla beraberim. Çok güzel bir çalışma gerçekleştirdik. Burada pizza yaptık, meyve suyu sıktık. Çok da güzel pizzalar oldu. Daha sonra da hep beraber afiyetle yedik. Bu hafta içerisinde belediyemizin farklı etkinlikleri olacak. Onlardan bir tanesiydi. Benim açımdan da muazzam dakikalardı, saniyelerdi. Onlarla beraber olmak, onları hissetmek, onların sevgisi çok farklı bir duygu. Bunu kelimelere dökmem mümkün değil. Umut ediyorum her zaman, her saniye, her dakika bu özel bireylerimiz bu mutluluk içerisinde olsunlar. Hayatları bu şekilde kolaylıkla sürdürülebilir olsun.
Pizza atölyesindeyim. Pizza yapmayı çok seviyorum. Yapmayı çok seviyorum. Buraya geldim, ilk defa yapmaya geldim buraya. Burada pizza yapmak için mutluyum. Pizza çeşitleri vardır. Üstünde biber, zeytin gibi, sucuk gibi var. Onu Yapmayı biliyordum. İlk defa yedim. Engelliler Haftası kutlu olsun.
Şu an Çocuk Hakları Parkı'ndayız. Burada arkadaşlarımla pizza yapmaya geldik. İlk defa pizza yaptık ve arkadaşlarımızla burada vakit geçirmekten, beraber etkinlik yapmaktan mutluluk duyuyoruz. Vahap Seçer Başkanımız da burada bizimle birlikte oldu ve onunla birlikte olmaktan gerçekten çok mutluluk duyuyoruz.
Edele pastası çok güzel bize yaptım. Çok güzel oldu. Sucuğu, mısır, acı biber, soğan. Hepsi taktık abicim. Çok güzel oldu.